Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde anlatım türleri ve düşünceyi geliştirme yolları adını verdiğimiz ünitemizin üçüncü ünite testini çözüyoruz. Birinci ve ikinci soruları yine elimizdeki paragrafa göre cevaplandırıyoruz. Buna göre yukarıdaki paragrafta aşağıdaki anlatım türlerinden hangisinin ağır bastığını bulacağız. Kardeşler, vatandaşlar diye başlayan bu paragrafta öncelikle bir konuşma üslubu var. Ne demektir konuşma üslubunun olması? Söyleşmeye bağlı anlatım demektir, yani cevap A seçeneğidir. İkinci sorumuza geldiğimizde bu paragraf için neyi söyleyemeyiz? Hitap cümlesi var mı? Kardeşler, vatandaşlar derken var. Eledik. Duygu cümlelerine yer verildi mi? yedi yüz yılın şerefi göğe yükselen bu minarelerin tepesinden var. Birinci kişili anlatımdan yararlanıldı mı? O da var diyebiliriz. Nerede olduğunu da söyleyelim. Ediyoruz derken biz anlamında. Doğrudan anlatım biliyorsunuz ki alıntı cümle vermektir. Dolayısıyla bunun da varlığını görebiliyoruz. Ve izlenimsel anlatım olması için betimleme olması gerekli olduğuna göre olmayan hangisidir? E seçeneğidir diyoruz. Yukarıda verilen konuların hangisi tartışmacı anlatım türünde ele alınmaya daha uygundur? Neydi tartışmacı anlatım türünün özelliği? Karşıt iki görüşün olabilmesi gerekiyordu. Yani çarpıştırılacak bir düşünce lazımdı. Buna göre düşünce bir sanat eserinde araç mıdır, amaç mıdır? Bakın iki tane tartışacağımız, karşılaştıracağımız ve iki uç var. Buna göre cevabımız C seçeneğidir. Dördüncü sorumuz şöyle. Epik anlatımın özellikleri arasında olmayanı arıyoruz. Sayalım. Yiğitçi üslup var. Tarihi konular ve kahramanlıklar var. Anlatımda abartıya yer verilebilir. Olağanüstü olay ve kişiler var. Emir, telkin ve öneri taşıyan cümleler epik değil. Özellikle emredici anlatımın özelliğidir. Yani cevap E seçeneğidir. Beşinci ve altıncı soruları yine elimizdeki paragrafa göre cevaplandırıyoruz. Gregor Samsa bir sabah huzursuz düşlerden uyandığında kendini yatağında dev bir böceğe dönüşmüş olarak buldu. Ne bu? Bir olay var. Olay aktarımı yapılıyor. Ama ağır basanı arıyoruz. Çünkü biz sadece olayı aktarmadık. Aynı zamanda olayın kahramanının betimlemesini yaptık. Bakın, zırhı andıran sertlikte sırtının üzerinde yatmaktaydı. Ve başını azıcık yukarı kaldığında kubbemsi kahverengi yay biçimde sertlikle bölünmüş, üstünde tutunabilecek hiçbir şey kalmamış. Neredeyse tamamen kaymak üzere yorganı ne yaptık? Gözümüzün önünde canlandırdık. O zaman betimleyici anlatım ağır bastığından cevabımız B seçeneğidir diyeceğiz. Peki bu paragrafta hangi duyu daha ağır basıyor? Öncelikle bunların hepsi betimleme ise görme duyumuz ağır basacağına göre cevabımız da ne olacaktır? C seçeneğidir diyoruz. Böylece ünite testimizin üçüncüsünü sona erdirdik.